Birinci sorumuzda şöyle diyor. Yukarıdaki sayılardan kaç tanesinin iki asal çarpanı vardır diyor. Şimdi bakalım 48 sayısının asal çarpanlarını ayıralım. 2'ye böldüğümüz zaman 24, 2'ye böldüğümüz zaman 12, 2'ye böldüğümüzde 6, 2'ye böldüğümüzde 3, 3'e böldüğümüzde 1. Kaç tane çıktı arkadaşlar? Farklı olarak 2 ve 3. Bazıları bu ikileri tekrar tekrar sayıyor. Mesela 4 tane 2 var, 1 tane 3 var, 5 taneymiş gibi sayıyorlar. Hayır arkadaşlar. Genelde sorularda neyi kasteder? Farklı asal çarpanlarını kasteder. O zaman 48 şartlarımıza uyuyor. 64'e baktığınız zaman 64 aslında arkadaşlar 2 üzeri 6'ya eşittir. Sadece 2 çarpanını barındırır. Dolayısıyla 64 olamaz. 88'e baktığımız zaman 88 asal çarpanlarını ayıralım. 2'ye böldüğümüz zaman 44, 2'ye böldüğümüzde 22, 2'ye böldüğümüzde 11 ve 11'e böldüğümüzde de 1 olacaktır ki 2 ve 11 olmak üzere 2 tane farklı asal çarpanı vardır. 140 sayısına bakalım arkadaşlar. 140 sayısı asal çarpanlarına ayrıldığında 2'ye böldüğünüz zaman 70, 2'ye böldüğünüzde 35, 3'e bölünmez ama 5'e bölünür. 5'e böldüğünüzde 7 olur ki 7'ye böldüğünüzde 1. Bakın kaç tane farklı asal çarpanı var? 3 tane. O zaman 140 da bu şartları sağlamaz. Yani dolayısıyla cevabımız neymiş arkadaşlar? 2. 2 tanesi. 980 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye vermiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi 980 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Şimdi 2'ye böldüğümüz zaman ne olacaktır? 490 olacaktır. 2'ye böldüğünüz zaman 245 olacaktır. Artık 2'ye bölünmez. 3'e bölünür mü? Bölünmez arkadaşlar. Ama 5'e böldüğünüz zaman bakın 245'i 49 çıkacaktır. 49 sayısı 7'ye bölündüğünde 7. Tekrar 7'ye böldüğünüz zaman 1 olacaktır ki 980 sayısını ben şöyle yazabilirim. 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 2 diye yazabilirim. O da hangi şıkta var arkadaşlar? C seçeneğinde var. Burada sadece tek başına 5 olması onun aslında 5 üzeri 1 olduğunu gösterir. Üçüncü sorumuzda şöyle diyor. Aşağıda 660 sayısının asal çarpanlarının ayrılmış biçimi verilmiştir. 660 eşittir 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y çarpı 5 üzeri z çarpı t diye verilmiş. Olduğuna göre y artı t çarpı x eksi z işlemi sonucu kaçtır demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi 660 sayısını biz asal çarpanlarına ayıralım. Şöyle 2'ye böldüğünüz zaman 330, 2'ye böldüğünüz zaman 165, artık 3'e bölseniz 55 olacaktır. 5'e bölseniz 11, 11'e böldüğünüz zaman 1 olur ki 660 sayısı 2 üzeri 2 bakın çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 çarpı 11 diye olacaktır. O zaman şöyle düşünebiliriz. Şimdi x sayısı kaça eşittir bakın. Şu x sayısı 2'ye eşittir. Değil mi? Y sayısı 1'e eşit. Z sayısı 1'e eşit. T sayısı da 11'e eşit arkadaşlar. O zaman bunları not alalım altlarına. Şimdi y gördüğümüz yere ne yazacağız? 1 yazacağız. Artı t gördüğümüz yere 11. X gördüğümüz yere 2. Eksi z gördüğümüz yere de yine 1 yazacağız ki burada arkadaşlar artı 1 ile eksi 1 birbirini götürür. 2 çarpı 11'den 22. Belki aklınıza gelebilir. Şimdi buradaki artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. İşlem önceliğini bozduk mu falan diye düşünebilirsiniz. Bozmadık arkadaşlar. Normalde 1 artı 11 çarpı 2 22 yapardı. Eksi 1 artık sadece 1 artı 22 eksi 1 olacaktı ki cevap yine değişmezdi. 22 olacaktı. Dördüncü sorumuzda A eşittir A çarpı B üzeri 3 çarpı C üzeri 2. Yukarıda A sayısı asal çarpanlarına ayrılmış şekilde verilmiştir. Buna göre en küçük A sayısı kaçtır? Şimdi düşünelim arkadaşlar. Bir A sayısı var. A'nın birinci kuvveti, B'nin küpü, C'nin de karesi var. Şimdi asal sayıları seçmemiz gerekiyor. En küçük asal sayıları seçersek A sayısının değeri de olabildiğince küçük çıkacaktır. Peki en küçük hangi değerleri seçebiliriz? Bakın 2, 3 ve 5'i seçebiliriz. Öyle değil mi? Peki siz olsanız küpü alınan bir yere 2'yi mi koyarsınız yoksa 5'i mi koyarsınız sayının küçük olması için? Tabii ki küpü alınan ifadeye 2 yazarsınız. Yani B yerine 2 yazmamız lazım. C yerine 3 yazmamız lazım. Karesi alınıyor çünkü. A yerine de 5 diye yazarız. Tam tersi olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Şimdi A yerine 2 yazsaydık, B yerine 3 yazsaydık 3'ün küpü alacaktık. Dolayısıyla 3'ün küpü 27 olurdu. Ama 2'nin küpü 8 olacağı için daha küçük çıkaracaktır. Peki o zaman A'nın değeri ne olacaktır arkadaşlar? 5 çarpı 2'nin küpü 8, 3'ün karesi 9. 8 çarpı 9 72 yapar. 72 ile 5 çarptığınız zaman da 360 çıkacaktır ki cevabımız neymiş? B seçeneği. Geldik 5. sorumuza. Diyor ki asal çarpanları sadece 2 ve 5 olan 3 basamaklı 6xy sayısı için x çarpı y kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar çarpanların içerisinde 2 ve 5 varsa bu sayı 2 çarpı 5'ten dolayı ne olacaktır? 10'un katı olan bir sayı olacaktır. Dolayısıyla 6xy sayısı aslında 6x 0 gibi bir sayı olacaktır. Şimdi burada x'in ne olduğunu bilmeye gerek var mı aslında? Gerek yok. Niye? Çünkü zaten y sıfırmış. X çarpı y dediğimiz sayı x çarpı 0 olacaksa sonuç ne olacaktır? 0 olacaktır. Yani cevabımız neymiş? A seçeneği.
Altıncı sorumuzda bir tane asal çarpanı olan asal olmayan 3 basamaklı en büyük ve en küçük sayıların farkı kaçtır diye sormuş. Şimdi asal olmasın diyor. Bakın asal olmayacak ve bir tane asal çarpan olacak. Yani bir tane asal sayının kuvveti biçiminde olacak. Mesela ne gibi? Atıyorum mesela 2'nin 7. kuvveti gibi 3 basamaklı 128. Başka 3'ün kuvvetlerine baktığınız zaman 3 üzeri 4 81, 3 üzeri 5 243 olur ki işime yaramaz. Ama 5'in kuvvetleri içerisinde 5 üzeri 3 125 daha küçük oldu. Başka 7'nin kuvvetleri yine işime yaramaz. Ama 11'in kuvvetlerinden 11'in karesi 121 çıkar ki aslında bundan daha küçük bulma şansım yok. Niye? Çünkü 11'den sonraki asal sayılara baktığınız zaman 13, 13'ün karesi 169 ve diğer asal sayıların da kareleri kesinlikle 121'den büyüktür. Peki o zaman biz asal sayıların kuvvetlerine bakmamız lazım o zaman bu şartları sağlayan. Bunlardan hangileri olabilir? Mesela ne olabilir arkadaşlar? Şimdi 30'un kuvveti 900'lerde 31'in karesine baktığınız zaman 31'in karesi arkadaşlar 961 yapar. Bu da en büyük sayı olabilir. Şimdi bunların arasındaki farkı sormuştu bize. 961 ile 121 arasındaki farka baktığınız zaman ne olacaktır arkadaşlar? 0, 4, 8 olacak ki şıklarda zaten 840'ın olması işimize yaradı. Niye? Çünkü emin olmayabilirdik arkadaşlar. Eğer daha büyük bir sayı olsaydı acaba daha büyük bir değer olabilir mi diye bakardık. 7. sorumuzda bir A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiş. Buna göre diyor ki A bölü C artı B bölü D kaçtır? Tam çıkmak zorunda. Niye? Çünkü A'nın asal çarpanlarına ayrılmış bölümü içerisinde C var. B'yi de devam ettirdiği zaman ne yapmış? D sayısını bulmuş. Peki bunu şöyle düşünsek. A'yı 2'ye bölmüş, B olmuş. Sonra 3'e bölmüş, C olmuş. Bu ne demektir? Demek ki A sayısı C'nin kaç katı? 6 katı. O zaman A bölü C ne olması lazım? 6. Peki devam edelim. B'yi de nasıl yapmış? B'yi 3'e bölmüş, C'yi bulmuş. Bakın 3'e böldüğünde. Sonra C'yi de 7'ye böldüğünde D bulmuş. O zaman B D'nin kaç katıdır? 3 çarpı 7'den 21 katıdır. O zaman toplamda ne olacaktır arkadaşlar? 21, 6 da 27 olacaktır. Peki bunu farklı bir yöntemle yapabilir miyiz? Mesela sayıları bularak yapabilir miyiz? Evet. Çünkü D'yi 13'e böldüğünde 1 olabilmesi için D'nin ne olması lazım? 13 olması lazım. 7 kere 13 91. O zaman C 91'dir. 3 ile 91'i çarparsanız 273. Demek ki B sayısı 273'müş. 2 ile 273'ü çarptığınız zaman da 546 olur ki A sayısı da 546'ymış. Fakat bence diğer yöntem, yani şurada kullandığımız mantık biraz daha basit gibi duruyor.
Geldik bu testin son sorusuna arkadaşlar. Şimdi diyor ki yukarıda verilen iki çarpan ağacı ile ilgili aşağıdaki maddelerden kaç tanesi doğrudur demiş. A ve B'nin asal çarpanları aynıdır. Bakalım A 3'e ve 5'e bölünmüş. B de 3'e ve 5'e bölünmüş. O zaman birinci ifade doğru. A ve D sayılarının ortak çarpanları toplamı 8'dir demiş. Şimdi bakalım C sayısı kaça eşit? 5 çarpı 5'ten 25. B sayısı 3 kere 25'ten 75. A sayısı da 3 kere 75'ten 225 olacaktır. D sayısı E sayısı 5 kere 5'ten 25. 3 kere 25'ten de 75 olacak ki bir kere 225 ile 75'in ortak çarpanları, bakın asal çarpan dememiş. Ortak çarpanlar içerisinde 5, 15, 25, 75 var ki toplamlarının 8 olma şansı yok. O zaman bu ifade yanlıştır. A'nın çarpan sayısı D'nin çarpan sayısından bir fazladır. Bakalım şimdi A sayısı normalde 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2. Biz bu tür durumlarda şunu yapabiliyorduk arkadaşlar. Asal çarpanlarına ayrılmış olan ifadelerin üstlerinin bir fazlasının çarpımı. Yani 2'nin bir fazlası 3, 2'nin bir fazlası 3, 3 kere 3'ten 9. A sayısının 9 tane çarpanı vardır. Peki aynı şeyi D için de bakalım. D sayısı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 2. O zaman onun için de şöyle diyebiliriz. Üstlerinin bir fazlası yani 2 çarpı 2'nin bir fazlası 3. 2 kere 3'ten 6. D'nin de 6 tane çarpanı vardır. Aralarındaki farka baktığınız zaman 3 olduğunu görürüz. O zaman A'nın çarpan sayısının D'nin çarpan sayısından bir fazla olma şansı yok. Çünkü 3 tane fazladır. A ve D'nin toplamının 225 olduğunu söylemiş ki tek başına A zaten 225. O zaman bu ifade de doğru değildir. Demek ki kaç tanesi doğruymuş? Bir tanesi doğruymuş.